Videomuza hoş geldiniz. Aldatmakta Serra'nın Tolga evinde eşini izledik. Serra Selin'le ilgilenme amacı farklı. Serra Tolgan hamile kalmak ve Kaş ailesinin içinde kalmak istiyor. Serra bunun için gerekirse seni bile harcar fakat bu planında yalnız hareket etmedi. Size bundan bahsedeceğim ama Serra'nın bu yaptığını onaylamayan ve Serra dizden çıksın diyenler videomu beğen, yorum yapsın, sayımızı bilelim. Yeni bölümde Serra Tolga'la daha çok zaman geçirmeye çalışacak. Serra bu planı olanla beraber yaptı. Geçmiş bölümde olan İpek'le konuşurken evlat edinmeye sıcak bak modi taşıyıcı anne olayını anlatmıştı. Bir diğer sahnede de bebeğin ölüm nedeni kısmına Oris'in ne yazdığını sormuştu. Olan Sevda bu planı bölümde olan İpek'le konuşurken evlat edinmeye sıcak bak modi taşıyıcı anne olayını anlatmıştı. Bir diğer sahnede de bebeğin ölüm nedeni kısmına Oris'in ne yazdığını sormuştu. Olan Sevda bu planı Tolgaoğlu gitmesin diye yaptı. Her ikisi o çıkarlar hareket ettiler. Videolar için AB olmayı ile açmayı unutmayın. Hoşçakalın.